Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Asus markası olan X beş yüz elli iki L modelinin termal macununu yenileyeceğiz. Termal macunumuzun adı M X dört. Gelin videomuza geçelim. Bataryamızı çıkaralım. Bataryamızı şuraya alalım. Daha yakından göstermek için kameramızın açısını değiştiriyoruz. Gelin vidalarımızı sökelim. Bu arada vidalarımızın bazıları uzun, bazıları kısa. Biliyorsunuz S S D'ler hard disklere göre daha hızlıdır. Bu yüzden bilgisayarınıza S S D kullanmanızı tavsiye ederim. Bayağı bir vida var bu arada. Şu S S D'mizi sökelim. Gelin anakartımızın vidalarını da sökelim. Bunu da çıkarttık. Anakartımızı söktük. Kaldırıyoruz. Fanımızın fişini söküyoruz. Fanımızı söktük. Şöyle fanı kenara alıyoruz. Bunu da çıkarttık. Ama başka bu, bu kaldı. Bunu da söktük.
Evet arkadaşlar, soğutma bloğumuza ulaşmış olduk. Onların da hemen vidalarını sökelim. Termal macunumuzu sürelim. Burada işlemcimiz var. Burada ekran kartı yongası var. Yani G P U, C P U. Bayağı sıkı vidalamışlar. İnşallah bir daha toparlayabiliriz. Toparlayamazsak yandık. Babama yeni laptop almak zorundayım. <laughs> Garanti etiketini söküyoruz. beş yıllık bilgisayarın garanti etiketi olmaz. Hemen çıkaralım. Ve macunumuz neredeyse kurumuş. Bakın. Yani hiç yok. Temizlemek için ya kolonya ya da ıslak mendil, kolonyalı bez ya da ıslak mendil kullanabilirsiniz. Şimdi temizliyoruz. Tabi çıkarsa. Çok kurumuş. Gördüğünüz gibi ıslak mendille de çok rahat çıkıyor. beş yıllık bir macuna göre. Fazla güç uygulamadan hafifçe gezdiriyoruz. Şimdi termal macunumuzu Bismillah deyip sürüyoruz. Çok kullanmadan hafifçe. Şimdi yayma kaşığımızla yayıyoruz. Dışarıları taşınmadan hafifçe sürüyoruz.
Düz bir şekilde olması lazım. Devrenin üstüne gelmemesine dikkat edelim. Evet, şimdi soğutma bloğumuzu yerine tekrar takıyoruz. Takarken dikkat ediyoruz oynatmamaya. Bastırıyoruz, otursun. Tamamdır. Şimdi vidalarımızı teker teker takıyoruz. Önce çaprazlama takalım ki yerine otursun. Arkadaşlar, eliniz tornavida tutuyorsa gözle büyütmeye gerek yok. Biraz cesaret yeterli. Güzelce kontrol edelim. Hepsi oturmuş. Güzel. Vidalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir zorlayıcıydı.
İnşallah bu bilgisayarı sağ salim yeniden çalıştırabiliriz. Hemen bunu da takalım. İnşallah bir şey olmaz. Buralar uzun. Oo, buraya kısa. Sonuna da şey kalınca
Ustalar bitemez.
yani onu diyeceğim ben de. Tamam.
Dırındın. Çok heyecanlıyım. Acaba çalışacak mı? Bismillah. Çalışıyorsa iyi olur. Ana. Sonunda çalıştı. Ne diyebilirim? Termal macunu yeniledik. Çok mutluyum. Termal macunu yeniledik ve eskisinden daha iyi çalışıyor. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.